Kardeşim, yetişmesem adamlar sizi patates gibi eziyordu ha. Vallahi yatın kalkın bana dua edin. Ne ihtiyatlı adamım be.
Bir kere de kendini övme be kardeşim. Bir kere de kendini övme. Bırak da ben seni öveyim.
<laughs> Kendi fikri değil ya arkadaşlar, kıskanıyor. Çekemiyor beni. Kardeşim, savaşmak benim işim. Resmen sanat icra ediyorum, sanat.
<laughs> Bravo Picasso.
Vallahi bu adamlar bitmeyecek komutanım. Bizim mermimiz bitti ya, bu adamlar bitmeyecek.
Haydi Pençe, burayı bitirip Ali Yüzbaşı'nın yanına gidiyoruz.
Gel bakalım hayalet kadın. Bize olan ihanetini canınla ödeyeceksin.
Ne zamandır Mithat'ın köpeği bu kadar havlar oldu? Ha? Beni nasıl buldunuz?
Hiç de zor olmadı. Trevor'ı kullanacağını biliyorduk.
Ben ölsem bile başınıza ördüm çorap sizin sonunuzu getirecek.
Dur!
Tamam.